Well, then why did you do all this? Because you fucking shot me, Daniel.
Gösteriyor. Serkan'ın dünkü tepkileri her şeyi gösteriyor.
Anne sen beni yaktın anne yaktın.
Niye?
Yaktın.
You gon' make me need better, know that. Cock living with your friend, you ain't even have man lying on you. You know that, got me.
Watch this.
Yani şu içimdeki küçük kalbim sanki çat diye yere düştü kırıldı.
Babe, when I die, would you remarry?
No, I'd probably live with my sister. If I died before you, would you remarry?
No, I'd probably live with your sister too.
Ben böyle şeyler yapamam. Yaparsın ana, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Sen bilirsin. Prenses.
İnşallah.
Hepsi yalan, hepsi yalan. Bu dayıların amına koyayım, gözleri boyamış. Eski topraklar bir sikim bildikleri yok amına koyayım. Lan gel lan buraya gel.
Z kuşağı, Z kuşağı.
Gel gel Z kuşağı gel. Cebinde ne kadar para var lan? Yok. Senin ne kadar var? Yok amına koyayım. Ha, dayılarda var mı? Emekli maaşını alıyorlar götür.
Gene günlük rutin şaka. Gene günlük rutin şakanı yaptın ha şakacı.
Oh my god, just shut the fuck up.
This is like every male bodybuilder.
Oh, that was the biggest one of the day.
Nasılsa cennete gidemeyeceğiz Memati. Cehennemi hak edelim.
CM Punk omuzlarını aldı. Yere attı. 619 pozisyonu için.
Hacı benim eller dolu da sen şu aşağıdan bıçağı versene bana. Al hacım buyur. Tamam koy oraya alırım ben. Al oğlum uzatıyoruz işte. Oğlum elden ele verilmez bıçak koy oraya. Ne yapayım dizimde sektirip mi vereyim alsana şunu ya. Ya ara bozar derler oğlum koy işte oraya. Ya inanma oğlum şöyle şeyler al şunu. Ya koysana kardeşim alırım ben. Lan alsana işte. Oğlum koysana bıçağı şuraya. Lan uzatıyoruz alsana işte. Sen bana niye sesini yükseltiyorsun? Ne bağıracağım oğlum sen alacaksan al şu bıçağı çıldırtma. Dedik sana aramız bozulacak diye şu bıçağı koy şuraya ya. Allah Allah. İyi mi oldu şimdi?
The race with China, what the race to China, just the race in China. Little
Bekle! Bekle!
You good? Are you gay? Mama, it's lip balm.
Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var.
Kokusu buraya gelir de ben yemezsem var ya. Murat. Ya bir yerlerim şişerse?
Only the ladies will get this.
Merhaba arkadaşlar, ben Anastasia. Rusya'dayken harçlıklarımı biriktirip bunu, bunu, bunu ve bunu aldım.
Merhaba arkadaşlar, ben de Kadir. Harçlıklarımı biriktirip ben de bunu
Bro, we're in front of Walmart right now.